Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet 11 mega kutu açacağız. Ay 11 diyor. 12 12 12. Tamam, şimdi açmaya başlıyoruz. YouTuber'larda 5 tane 6 tane çıkıyor. Bizde ne kadar çıkacak? Görelim ve izleyelim. Şunu bir alayım önce. Bu. Ya bir git. Ha. Güç puanı. Biliyoruz aga. Çık. Şimdi asıl konuya gelelim. Hükümdar Rico'yu açacağız. Hadi başlayalım. Ay özledim. Hadi başlayalım. 6 yazsana. 3 yaz. Oha lan! Mücevhere bak. 6 tane. Ne?
Benim komşular vardı. Hacı annem Almancılar. Ahmet amcalar. Yeni olmuşlar.
Bari şurada versen ya. Aha! Alayım ben bu teklifi. Tamam ver. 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 Ver hadi. Ver. Supercell manyak olduğu için bunu böyle 49 aldım. Artık o kostümü alabilirim artık. Crow'a. Ver lan. Şaro hadi. Ben çık gir yapacağım. Gelmiştir inşallah.
Hadi ya. Yazıyor. Ya ama bir tane verdi ya. Neyse kostüm aldım. Ama nasıl bir şey verdi ya? Güzel oldu ama.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Savaşçılar. Crow, Crow. Ver şunu aga.
Don't mess with my crew.
Bence çok güzel. Kostüm alıyorum buradan. Ve Haydut Crow. Çok güzel bir kostüm. Bayağı bir güzel. İki mega kutunun içinden güzel şey çıktı lan. 1000 tane mücevher verdi. Adamsın SUPECELL. Oy. Ben bunu şey olacak. Şey yapayım. Oyuncu simgesi. Ha. Oyuncu simgesi. Bir de kova şey geldi. Ama güzel değil mi lan şu? Ben bu kostüm olarak 10 üzerinden 10 veririm yani.
You looking at me? Talk is cheap. Let's settle this beef.
Şunu koyuyorum.
I smell a rat.
Evet, bir deneyim bakalım ne güzel miymiş. Ama bu arada şunlara 9 verdim. Yani en güzel bu ya. Haydut Crow.
Let's settle this beef.
Bir tur oynayak mı lan bununla? Yok. Deneyeceğim. Ölürüm her an, kupam gider. Ay.
Let's settle this beef.
Güzel kostüm durmuyor mu ya Crow?
Kalan balyayı da satmış.
Tamam dene.
İki tane de
Eğitim alanı.
yapmıyor.
Bak bak. Şu atışlarına bak. Oha. Bu ne? Woo! Oha lan. Şey tek attım. Ama iyi ki aldım ha bunu. Ben bunu almayı düşünüyordum. Aldım. Güzel kostüm yani. Bak aga. Bak şimdi tek atıyor ya. Çok saçma değil mi? Bak. Bu soygundaki şeye de tek atar. Bak dibine gel. Süper nasılmış? Oy güzelmiş. Oha. Dum. Dum. Güzel bu arada. Krova'yı yapmışlar. Sem'in geldiği zamandı o gün. Ben de bakmıştım. Oha, Crow'a bak dedim. Ama harbi güzel kostüm olmuş. SUPECELL ellerine sağlık. Çıkış. Çok güzel bir kostüm olmuş. Ben sevdim. Favori kostümlerimden oldu. Kuzenime bir hava atayım hadi.
Ne baharat atacağım? Anne sen içtin var mı bir?
Kuzenime bir hava atayım. Aşamalı da oynuyorlar, Allah Allah. Kuzenime bir hava atayım bari. Elif adı. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Kanalını yorumda bırakacağım. Ah be Elif. Takım arkadaşına saldırıyor. Ah be abi, kaybettiler. Abi yapma be. Kaybetmişler. Niye reddetme?
Ah be. Neyse arkadaşlar. Çok eğlendim. Hatta çok iyi deseni var. Supercell cidden güzel yapmış Crow'u. Teşekkür ederim Crow'a. Böyle bir kostüm vallahi en güzeli kostüm. Hadi güle güle ya. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben kaçar. Güle güle. 2 gün sonra gene bir video gelir işte. Ben kaçtım. Hadi bay bay.